Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kötü bir tecrübemi paylaşmak istedim. Edirne Eras'ta Apap mağazasından aldığım Skechers marka ürünümü iade etmiştim. Bu ürünüm bugün kendi ayağımla gidip öğrendim bu arada. Hiç aramıyorlar, söylemiyorlar ürününüz geldi diye de. Gittim almaya. İademi kabul etmemişler, öyle söylüyor ve beni kovar gibi mağazadan gidin istediğiniz yere şikayet edin, tüketici hakem heyetlerine başvurun. Benim ilgilendiğim bir konu değil. Benim yapabileceğim bir şey yok. Skechers mağazası, markası bunu şu anda iadesini onaylamıyor. Ben hiçbir şey yapamam diyor. Beni kovar gibi poşet bile vermiyor kutusunu. Verdi elime kutuyu. Çık git diyor yani buradan. Böyle bir şey var mı ya? Ben parayı kolay mı kazanıyorum arkadaşım? Ben buna vereceğim parayla 4 tane en az ayakkabı alırdım ya. Alırdım gerçekten ya. En az 2 tane alırdım. En çok 4 tane alırdım ya. Bakar mısınız ne kadar para vermişim ya? 2549.25 kuruş vermişim. Hadi dedim iyi giyeyim. Deneyeyim. Ben 4 ayda bir ayakkabı eskir mi ya? Yırtılır mı ya? Hiçbir ayakkabım benim 4 ayda yırtılmadı, eskimedi. Böyle bir mantıksızlık var mı? Böyle bir kalitesizlik, adilik var mı? Vallahi kim ne derse desin 4 ayda benim eskiyen bir ayakkabım yok. Şuna bak. 30 Ocak'ta almışım. Bakın arkadaşlar fişine kadar elimde ürün bilgileri var. 30 Ocak'ta almışım. Görüyor musunuz tarihimi? Şu an netleşti. 30 Ocak'ta almışım. Ve 31 Mayıs'ta iade etmişim. Bana 7 Temmuz'da dönüyorlar. Diyorlar ki kusura bakmayın iadenizi kabul etmiyoruz. Neden? Bizim üretim hatamız yok. Aa, benim ayağımda mı bir problem var? Ben mi sıkıntılıyım o zaman? Benim ayağımda üretim sıkıntısı var. Böyle bir saçmalık mı var ya? 4 ayda ayakkabı iade edilir mi ya? Yırtık diye iade edilir mi ya? Tabanlar çöküyor, kırılıyor diye iade edilir mi ya? Hem içte hem dışta yırtıklar var. Bakın şimdi size göstereyim. Alın içteki yırtık. Ya ayağımın içinde ne olacak da yırtacak bunu ya? Ne olacak da yırtacak ya? Allah aşkına. Şuna bakın şuna. Yırtığı görüyor musunuz şuradaki yırtığı? Şu yırtığa bakın ya. Yırtıldı resmen. Yırtık. İç kısmı yırtık. İkincisi bu. Üçüncüsü de iade sebeplerim. Tabanlara bakın.
Tavanlar kırık arkadaşlar. Tavanlar kırık. Dediğim gibi ben 60 kilo, 1.65 boyunda 60 kilo bir insanım ya. Böyle bir şey var mı ya? Şu kırıklıklara bakar mısınız? Ayakkabıyı kesinlikle makineye atıp yıkamadım. Kesinlikle. Bir de ayakkabıyı yıkarlarmış makinede bilmem neymiş. Kesinlikle yıkamadım. Şunun rezaletine bakın ya. 4 ayda bu hale gelir mi ayakkabı ya? Gözünü seveyim Adidas'ın, Nike'ın, Puma'nın. Gerçekten de yazık yani, şuna verdiğim paraya yazık. Hakkımı helal etmiyorum. Tüketici hakem heyetine mi gidilecek, nereye gidilecek, ona gidilecek de vaktim yok. O yüzden YouTube kanalıma çekip koymayı düşündüm. Lütfen yorumlarda sormak istediğiniz bir şey varsa sorun. Bu süreci çok kötü yaşadım. Ayakkabıyı yerine alsam bir tane ayakkabı iade edecekler mi? Bir de iadesi de şöyle olacaktı. İadeyi kabul etselerdi. Aynı mağazada aynı ürün olmadığı için oradan bir ürün beğeneceğim, alacağım. Zaten ayakkabı 2,5'sa 2,5'a aldıysam o zaman şimdi oldu 4000 lira ayakkabı. Ya asgari ücret 17.000 lira, 4000 liraya ayakkabı alıyorum ya. Yazık, günah ya. İnsan birazcık kaliteye önem verir. Madem bu kadar pahalı üretiyorsunuz, bunun kalitesi olsun ya. Ne bu rezalet ya? 4 ayda ayakkabı iade edilir mi Allah aşkına ya? Ve bana 38 gün sonra iadenin sonucunu söylüyorsunuz. Yazıklar olsun bu markaya. Kesinlikle almam. Bir daha o mağazanın önünden geçmem. Bu markanın adını anmam. Alacak olanlara tavsiyede kesinlikle bulunmam. Hatta almamaları için ellerimden geleni yaparım. Ben bu markadan hiç memnun kalmadım. Bu mağazadan hiç memnun kalmadım. Hiçbir şekilde yardımcı olmuyorlar. Ve insanları satarken diyorlar ki arkadaşlar, 2 yıl garantili bir ürün. Sakın makinede yıkamayın, 2 yıl garantili bir ürün. Mağazaya gittiğimiz zaman iadeyi almak için 6 ay var bunun diyor garanti süresi. Bu 4 ay olmuş alalı, neden iadeyi kabul etmiyorsun? Bir şey diyemiyor. Yani böyle o kadar saçma sapan bir sistemleri var ki satana kadar okey, sattıktan sonra yok kardeşim, biz sizi tanımıyoruz. Satana kadar bal kaymaksınız. Müşteri temsilcisiyle çalışanla çok iyi her şey. Tabii prim alıyorlar, bilmem ne yapıyorlar.
Satarken çok iyiler. Ama iadeye geldikleri zaman ben sana yardımcı olamam. Olamazsan neden bu mağazadasın? Ya sen bu ürün, diyorum ki neden bana bu ürünü iadesini kabul etmiyor? Sebebini bilmiyorum. Mektubu size göndermişler. İçinde zımbalı. Açın okuyun, size özel bir mektup oldu. Ya açıp okuyamam diyor. Sana özel olduğu için diyor. Sen bu mağazayı, bu markayı satmıyor musun? Sen bu ayakkabıyı satarken bana gelen ürün şikayetli geldi. Ne şikayeti var müşterinin? Bu müşterinin şikayetine karşılık firma nasıl bir cevap vermiş? Sana neden bunun bilgisini vermiyor? Sen bunu neden arkasını aramıyorsun? Neden müşteri memnuniyeti nerede? Sıfır. Her şey satana kadar arkadaşlar. Ben orada bir satış temsilcisi olsam, o dükkanın sahibi olsam, oradaki insanları böyle gösteririm, böyle eğitirim ya. Ben memnun değilim mağazadan da, markadan da hiçbir şekilde memnun kalmadım. İnsan demez mi benim markama, mağazama gelen iade var. Neden geldi? Neden memnun değil müşteri? Peki buna firma ne cevap verdi? İnsan arkasını araştırmaz mı? Dediğim gibi tamamen paraya endeksli bir marka. Ürünü satana kadar çok iyiler. Ürünü sattıktan sonra sizi kesinlikle tanımıyorlar ve yardımcı olmuyorlar. Ben size yaşadığımı aktarmak istedim. Sormak istediğiniz konu varsa, bununla ilgili soru varsa da yorumlarda buluşabiliriz. Söyleyeceklerim bunlar. Kötü bir memnuniyetsizlik yaşadım. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.